Uyku, dünyadaki kalış süremizin 1/3'ünü kaplayan yaşam ve bilinçaltına açılan doğal kapıdır. Bu yüzden şimdi değineceğimiz konu uyku. Dünyadaki yaşamımızın bilinçli 2/3'ü uykuya verdiğimiz dikkatin derecesiyle ölçülür. Uykunun bize bahşettikleri konusundaki anlayışımız ve zevkimiz her gece sanki bir sevgiliyle randevumuz varmış gibi yola çıkmamıza neden olacaktır. İnsan izlenimlerini inşa etmek ve talimatlarını almak için bilinçaltına uykuda ve uykuya benzer bir hal olan duada girer. Bu durumlarda bilinç ve bilinçaltı yaratıcı bir şekilde birleştirilir. Erkek ve dişi tek beden olur. Uyku, erkek veya bilinçli zihnin sevgilisini veya bilinçaltı benliğini aramak için duyular dünyasından döndüğü zamandır. Bilinçaltı bilinçli, uyanık durumu değiştirme arzusuna sahip değildir. Onu olduğu gibi sever ve dış form dünyasında benzerliğini sadakatle yeniden üretir. Hayatının koşulları ve olayları uykudaki bilinçaltı izlenimlerinin kalıplarından oluşan çocuklarındır. Seni kendine ifşa edebilecekleri en içteki duygunun suretinde ve benzerliğinde yapılırlar. Gökte nasılsa yerde de öyledir. Bilinçaltında olduğu gibi dünyada da aynıdır. Uyurken bilincinde ne varsa dünyadaki yaşamının uyanık 2/3'ündeki ifadenin ölçüsüdür. Hali hazırda olmak istediğin kişi olduğunu veya aranan şeye zaten sahip olduğunu hissetmekteki başarısızlığından başka hiçbir şey amacını gerçekleştirmene engel değildir. Bilinçaltın arzularını ancak dilediğinin gerçekleştiğini hissettiğinde biçim verir. Uykunun bilinçsizliği bilinçaltının normal halidir. Her şey kendi içinden geldiğinden ve kendinle ilgili anlayışın neyin geleceğini belirlediğinden uyumadan önce her zaman dileğin yerine getirilmiş olduğunu hissetmelisin. İstediğini asla kendi derinliklerinden çıkarmazsın. Her zaman olduğun şeyi çizersin ve sen kendini olduğun gibi hissettiğin şeysin. Aynı zamanda başkaları için doğru olduğunu hissettiğin şeysin. O halde arzunun gerçekleşmesi için aranan duruma veya şeye sahip olma ya da buna tanık olma duygusuna çözümlenmesi gerekir. Bu yerine getirilen dileğin hissini varsayarak gerçekleştirilir.
Dileğim gerçekleşseydi nasıl hissederdim sorusuna cevaben gelen duygu. Uyurken, rahatlarken dikkatini tekelleştirmesi ve hareketsiz hale getirmesi gereken duygudur. Uykuya dalmadan önce olmak ya da sahip olmak istediğin şeye sahip olmanın ya da o olmanın bilincinde olmalısın. Bir kez uykuya daldığında insanın seçme özgürlüğü yoktur. Tüm uykusuna uyandığı son benlik kavramı hakimdir. Bu nedenle uykuya dalmadan önce her zaman başarı ve doyum duygusuna kapılman gerektiği sonucu çıkar. Bilinçaltı seni tam olarak kendin olduğun gibi görüyor. Uykuya hazırlanırken başarılıyım hissiyle başarı bilincini varsayar ve sürdürürsen başarılı olmalısın. Başın vücudunla aynı seviyede olacak şekilde sırt üstü yat. Dileğine sahip misin gibi hisset ve sessizce bilinçsizliğe rahatla. Bilinçaltı asla uyumaz. Uyku bilinçli, uyanık zihnin yaratıcı bir şekilde bilinçaltına katılmak için geçtiği kapıdır. Uyku, yaratıcı eylemi gizlerken nesnel dünya onu açığa çıkarır. Uykuda insan kendine dair kavrayışıyla bilinçaltını etkiler. İsteklerini keşfetmenin ve bilinçaltına iletmenin yolu budur. Kendini gerçekleşen dileğin durumunda hisset ve sessizce uykuya dal. Her gece olmaya, sahip olmaya ve tezahür ettirmeye çalıştığın şeye sahip olma ve buna tanık olma hissini üstlenmelisin. Asla cesareti kırılmış veya tatmin olmamış hissederek uykuya dalma. Asla başarısızlık bilinciyle uyuma. Doğal hali uyku olan bilinçaltın seni kendine inandığın gibi görür ve ister iyi, ister kötü, ister kayıtsız olsun bilinçaltın inancını sadakatle somutlaştırır. Hissettikçe onu etkilersin ve mükemmel aşık olan o, bu izlenimlere biçim verir ve onları sevgilisinin çocukları olarak resmeder. Görünüşlere aldırma ve her şeyin olmasını istediğin gibi olduğunu hisset. Çünkü memnuniyet duygusunu varsaymak, tatmini yansıtacak koşulların var olmasını sağlamaktır. İşaretler takip eder, önce gelmezler.
Olduğunun kanıtı, olduğun bilinci takip edecektir. Ondan önce gelmeyecektir. Sen sonsuz olmayan hayaller kuran, sonsuz bir hayalperestsin. Hayallerin sen onların gerçeklik hissini üstlendikçe şekillenir. Kendini geçmişle sınırlama. Bilinç için hiçbir şeyin imkansız olmadığını bilerek geçmişin deneyimlerinin ötesinde durumları hayal etmeye başla. İnsan aklı neyi hayal edebiliyorsa onu gerçekleştirebilir. Tüm nesnel yani görünür durumlar önce öznel yani görünmez durumlardı ve sen onların gerçeklik hissini üstlenerek onları görünür hale getirdin. Bilinçaltı yaratılışın rahmidir. İnsanın duyguları aracılığıyla fikri kendine alır. Alınan fikri asla değiştirmez. Ona her zaman form verir. Bu nedenle bilinçaltı alınan duygunun görüntüsü ve benzerliğindeki fikri dışa vurur. Bir durumu umutsuz veya imkansız olarak hissetmek, bilinçaltını başarısızlık fikriyle etkilemektir. Bilinçaltı insana sadakatle hizmet etse de eski zamanlarda düşünüldüğü gibi bir hizmetkarın bir efendiyle ilişkisi olduğu sonucu çıkarılmamalıdır. Eski peygamberler ona insanın kölesi ve hizmetkarı dediler. Aziz Paul onu bir kadın olarak kişileştirdi. İslam ise nefs dedi. Bilinçaltı insana hizmet eder ve sadakatle onun duygularını şekillendirir. Bununla birlikte bilinçaltı zorlamaya karşı belirgin bir hoşnutsuzluğa sahiptir ve emir vermekten çok iknaya tepki verir. Dolayısıyla hizmetçiden çok sevgiliye benzer. Koca kadının başıdır. Dünyevi ilişkilerinde kadın ve erkek için doğru olmayabilir. Ancak bilinçli ve bilinçaltı ya da bilincin erkek ve dişi yönleri için doğrudur. Pavlus'un bu büyük bir gizemdir. Karısını seven kendini sever ve ikisi bir beden olacaklar. Yazarken bahsettiği sır şudur. Sadece bilincin gizemi. Bilinç gerçekten birdir ve bölünmez ama yaratılış adına ikiye bölünmüş gibi görünür. Bilinçli yani nesnel veya erkek yönü gerçekten baştır ve bilinçaltı yani öznel veya kadın yönüne hakimdir. Ancak bu liderlik tiranın değil, aşığın liderliğidir. Bu nedenle hedefine zaten sahip olsaydın sana ait olacağını varsayarak bilinçaltı varsayımının tam benzerliğini oluşturmaya yönlendirilir.
Arzuların sen onların gerçekliğinin hissini üstlenene kadar bilinçaltında kabul edilmez. Çünkü sadece hissetmek yoluyla bilinçaltında kabul edilen bir fikirdir ve sadece bu bilinçaltı kabul yoluyla ifade edilir. Duygularını dünyadaki olaylara yüklemek, dünyanın koşullarının duygularını yansıttığını kabul etmekten daha kolaydır. Ancak dışarının içeriği yansıttığı ebediyen doğrudur. Hiçbir şey olmadan gelmez. Her şey içeriden, yani bilinçaltından gelir. Bilincinin içeriğinden başkasını görmen imkansızdır. Her ayrıntısıyla dünyan nesnelleşmiş bilincindir. Nesnel durumlar bilinçaltı izlenimlerine tanıklık eder. Bir izlenim değişikliği bir ifade değişikliği ile sonuçlanır. Bilinçaltın senin doğru hissettiğini doğru kabul eder ve yaratılış bilinçaltı izlenimlerinin sonucu olduğu için sen duygularınla yaratılışı belirlersin. Sen zaten olmak istediğin kişisin ve buna inanmayı reddetmen onu görmemenin tek nedeni. Olduğunu hissetmediğin şeyi dışarıda arama. Çünkü asla bulamazsın. Sadece olduğun şeyi bulursun. Kısacası sadece varlığının ya da sahip olduğunun bilincinde olduğun şeyi ifade edersin ve ona sahip olursun. Duyuların kanıtlarını reddetmek ve yerine getirilen dileğin hissini sahiplenmek, arzunu gerçekleştirmenin yoludur. Düşüncelerini ve duygularını kontrol etme ustalığı en büyük başarındır. Olmasını dilediğin, arzu ettiğin durumları gerçekleştirmene yardımcı olması için uykuyu ve duayı kullan. Bunlar bilinçaltına açılan iki büyük kapıdır.